Merhaba sayın abonelerimiz. Bugün Metropol oyunumuzu sunacağım size. Bu arada nasılsınız abonelerim? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Şu an Metropol oyununu sunacağım. Şu şekilde açıyoruz Metropol oyunumuzu. Şuradan bir kağıt çıkıyor şu şekilde. Metropol oyunu kağıdı. Şu şekilde açılıyor. Şu şekilde açtıktan sonra içinde bulunanlar para, şans kartı ve oyun kimlikleri kartı. Şu şekilde üstüne koyuyoruz ve oynuyoruz. İki tane de zarımız çıkıyor. Şurada oynama kartı var. Şunu okuyoruz önce. Daha sonra oynamaya başlıyoruz. Şu oyun kartımızla. Ve iki kişiye yirmi para, üç kişiye on sekiz para, dört kişiye on altı para veriliyor oyuna başlarken. Ve kasa, kasaya da para bırakıyoruz tabii ki. Şans kartımız geldiği zaman şans kartımızı açıyoruz ve şu şekilde bir şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Oyunumuz şöyle. Önce zar atılıyor. En yüksek zarı, en küçük kimse, en küçük kişi başlıyor oyuna. En küçük kişi başlıyor oyuna. Başladıktan sonra başlı, başladıktan sonra şans kartlarımızı şuraya koyuyoruz. Şuraya koyuyoruz. Ve oyun kartlarımızı da şu şekilde alayım. Bir saniye bekleteceğim. Şuraya koyuyoruz. Şu şekilde başlama. Şu şekilde başlama yerine koyuyoruz. Pardon. Arkadaşımız uyardı. Yanlış yapmışım. Ve şu şekilde kartlarımız var gördüğünüz gibi. Bunlarla bunlarla satın aldığımız yeri mesela şu şekilde şuradan başlıyoruz. Şuraya geldik misal. Oyunu anlatıyorum. Şuraya geldik misal. Kaç para? iki T L. iki T L. iki T L'ye alıyoruz. Kasaya atıyoruz paramızı ve buraya bu işaretimizi koyuyoruz ve oyun başlıyor. Bu şekilde satın alındıktan sonra para bittiği zaman oyun bitmiş demektir. Ve iyi eğlenceler, iyi oynamalar size diliyorum sayın abonelerimiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum sizi.